Evet, bugün zeytinyağlı kuru patlıcan dolması yapacağız. Bunun için neler gerekli? on kuru patlıcan, on adet kuru biber, bir su bardağı pirinç, iki büyük boy soğan, iki üç diş sarımsak e, rendelenmiş olacak. dört beş yemek kaşığı zeytinyağı, iki yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, biraz tuz, biraz karabiber, biraz nane ve biraz da pul biber. üç yemek kaşığı da nar ekşisi kullanacağız.